Akıllı işaretler ne anlatıyor?
Ne anlatıyor? Ne anlatıyor?
Dikkat etmeli onlara.
Onlara, onlara.
Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular. Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular. Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular. Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular. Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular. Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular. Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular. Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular. Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular. Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular. Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular. Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular. Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular. Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular. Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular. Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular. Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular. Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular. Akıllı işaretler kendini tanıtıyor. Bakalım bize neler anlatıyorlar.
Ben genel izleyici. Beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Her yaşa uygunum.
Beni gördüğün yerde olumsuz örnek oluşturabilecek içerikler vardır. İzlemeyi bırakmalısın ve oyuncaklarınla oynamalısın.
Eğer beni görürsen şiddetle korku içeren davranışlar vardır. İzlemeyi bırakıp oyuncaklarınla oynamalısın.
7 yaş üzeri için uygunum. 7 yaşına geldiğinde izleyebilirsin.
18 yaşlı büyüklerin için uygunum. Şimdi sen oyuncaklarınla oyna.
Ben akıllı işaretim. Beni gördüğün zaman uyku vaktin geldi demektir. Haydi çocuklar uykuya. İyi uykular.